Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 300 liralık kart kazıyoruz. 2 tane altın gol ve bir tane milyonerler. 6'ya 8, 2'ye 7, 4'e 6, 5'e 8, 2'ye 3, 6'ya 7, 5'e 6, 2'ye 8, 3'e 5. Buradan gol yedik. Boş çıktı. 2'ye 7, 3'e 8, 3'e 7, 3'e 4, 5'e 6, 2'ye 4, 4'e 5, 6'ya 7, 5'e 8. İki altın golümüz de boş çıktı. Şimdi milyonerlerden 10.000 lira buluruz. 32, 1, 48, 35, 24 ve 25. 27, 4, 41, 3, 47, 34, 21, 2, 36, 9, 37, 13, 43, 10, 22, 30, 19, 46, 26, 24, 25, 26 da aşağıda çıktı. 28. İki tane altın gol, bir tane milyonerler kazıdık. İkramiye bulamadık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.